Herkese merhaba arkadaşlar. En son pazarı falan bırakmıştık. İşte dolandırılmıştık. bin yedi yüz elli lira zararımız olmuştu. O muhabbetleri zaten biliyorsunuz. Knight'ı bırakmayı düşünüyordum. Fakat sermaye buldum. Yani açıkçası yani bir yerlerden buldum bunları, zaten canlı yayınlarda açıklıyorum. Canlı yayında açıkladım da zaten. Ekstra canlı yayınlara gelmek isterseniz de açıklama kısmına Twitch linkini bırakırım. Yani canlı yayınlara başladım artık. Yavaş yavaş canlı yayın yapıyorum. Bilginiz olsun. Neyse, e, pazarı anket de oluşturdum ben. Knight'ı bırakayım mı, devam mı edeyim, ne yapayım diye. Yani yüzde elli iki ile devam et dediniz. Ben de açıkçası devam etmek istediğim için e, tekrar devam etme kararı aldım. Bir on iki G B ile tekrar pazara dönüyoruz. Ben bir G B ile pazar yapmıştım. bir G B ile yüksek yerlere gelmiştik. Şimdi on iki G B ile tekrar pazara dönüyorum. Umarım daha iyi yerlere geliriz. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler çıkarırız. Bana bu süreçte destek veren herkese çok teşekkür ederim. Ee, güzel açıklama, hani dolandırma videosundaki bazı konulara da hakkında topluluk kısmında bir yazı yazarak açıklama yapmıştım. Eğer onları okumayan varsa okursa iyi olur. Hani tekrar tekrar üstüne değinmek istemiyorum. Çünkü bu karakterdeki insanlara prim vermek çok fazla istemediğimden dolayı çok fazla üzerinde durmayacağım. Özet olarak yani düştüysen kalkmasını bileceksin abi. Yani ben her düştüğümde daha iyi kalktım, düştüm kalktım, düştüm kalktım. Yani kalkmasını bilmezsen bu sadece oyun için değil gerçek hayat için de geçerlidir. Çok fazla bir yerlere gelemezsiniz. O nasıl düştüyseniz o hatayı tekrar yapmamanız gerekiyor. O hatadan kendinize ders çıkarmanız gerekiyor. Ben bir item'dan üç tane aldım. Biraz açgözlülük yaptım. O, bu, şu, bunun altında çok fazla farklı sebepler oldu. Yani çok farklı sebepler var. Ya açgözlük de pek bir alakası, kimse şey dedi işte on beş G B'lik item'ı o altı G B almışım falan filan diyenler oldu. Başka acilciler de altı yedi G B vermiş. Adamla konuştuk zaten. Hani o da YouTube'dan takipçiymiş. Ya item yirmi G B, yedi G B veriyorlar dedi. Onlara vereceğime gel sana vereyim falan dedi. Yani aş, hani gidip de e, ava giderken avlanma muhabbeti falan pek fazla olmadı. Yani bunları videoda söylemiştim ama ekstra bir son defa burada açıklayayım. Yani özet olarak bunu söyleyebilirim. on iki G B paramız vardı. altı G B'miz var şu an. Item'lar da aldım. Item'ları da canlı yayında aldım. Hepsini, hatta bir tanesini sonradan aldım. Bunların videoları da var. Zaten sonradan gelecek. Bir de videonun, videonun editini yaparken artık daha farklı, daha güzel edit olacak pazar videolarında. Bunu da güzel, böyle bir güzel bilgiyi de sizlere vereyim.
En başta şey diye düşünüyorum. Mesela aldığım itemları en başta koymak istiyorum. En sona da sattığım itemları koymak istiyorum. Daha farklı fikirleri olan varsa da yorumda belirtirse iyi olur. Tekrardan bana bu süreçte hani tekrar e, Knight'a başlama sürecinde bana destek veren herkese çok şey, teşekkür ederim. İşte tekrar başla, düştüysen kalkmasını bileceğim. Ben de dolandırdım ama yılmadım. O tarz hani çok farklı şeyler geldi beni motive etme açısından. Çok teşekkür ederim beyler. Pazara tekrar dönüyoruz. Kimseden de sponsorum yok bu arada henüz hala. Kimseden de bağış dilenmedim. Yani isterseniz atın dedim orada. Son videoda onu da son kez diyeyim. Yani çok zaten hiç gelmedi yani o şeyden de bağış, onu da söyleyeyim. <laughs> Bu arada çok onu da söyleyeyim videosu oldu bu. Umarım güzel video olur. Tekrardan pazar serisinin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum ve seriyi başlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Videoyu beğenirseniz de beğenip like atmayı unutmayın. Artık çok daha kaliteli içeriklerle karşınıza geleceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Ben Fero gibi heceledim. Neyse kaçtım ben. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Videonun sonunda görüşürüz. iki yüz iki M'den artı yedi E E alıyorum bu şekilde. Pazardaki sel fiyatını göstereyim. No Rebirth artı yedi. iki yüz ikiden aldık. Bu fiyatı zaten yüz birdi. iki yüz on dokuz M pazarda. Buyunu da şu şekilde gösterelim. Yani iki yüz bir buçuk, iki yüz iki M'den bize verdi arkadaş. Hayırlı uğurlu olsun. on üç M'den artı yedi Warrior Chitin alıyorum. on iki M, on iki buçuk M buyu var. YouTube'dan görmüş, başkasına vereceğimi bu fiyatına sana vereyim dedim dedi. Ee, YouTube'dan takipçiymiş bu da. Sağ olsun, var olsun. Ee, bakalım pazar videosunda bir yerlere geleceğiz elbette. Pazarda öyle boş boş olta atarken öyle çitinlere bakıyordum. Şu şekilde artı yedi e, çitin var on M'den. Normalde on beş M zaten sizin de gördüğünüz gibi. Bunu on M'den çekeceğim. Hatta buyları bile daha fazla oluyor. E, on üç M'e ben almıştım bir tane. Zaten onu da bu videoda görmüşsünüz. Yani adam herhalde piyasasını bilmiyor. Ucuza koydu. Hatta işte bunu almıştım on üç M'den. Bunu on M'e aldık. Piyasasını bilmediğin için ucuza koydu büyük ihtimal. Pazara tekrar başladık. Zaten videonun başında da bir açıklama yaptım. Bu süreçte bana destek veren herkese çok teşekkür ederim. Yardımcı olan, motive eden e, YouTube kitlesine özellikle çok teşekkürler. İyi seyirler. Böyle item alıp satacağım. altı G B paramız var. Item'ımız var altı tane. Artı altı E E ve artı D E'miz var. Şu an güncel durum bu şekilde. Kaç alıp kaçı satarım artık bilmiyorum. Bakacağız. Şu an iki yüz kırk M'den artı iki libol alıyorum. Arkadaşlar üç tane varmış. üç tane alırsam pazarda çeşitlilik olmaz diye bir tane aldım. Bir item'dan üç tane koyarsam benim sermaye çok fazla olmadığı için de çok şey alma gereği duymadım. Onun yerine bir tane aldım. Fazladan e, çeşitlilik olur hem pazarımda hem de benim için daha iyi olur. Onu iki yüz kırktan aldık. Pazarda iki yüz yetmiş M, yani iki yüz altmışa falan veririz diye düşünüyorum. Bakalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. doksan sekiz M'den artı altı E E alıyoruz. Artı yedisi de var. Bu arkadaş yaklaşık on dakika önce yüz yedi M'den pazardan aldı. Bana sordu, YouTube'dan takipçiyim. Dedi işte var mı dedi pazarda artı altı E E. Var dedim, gitti çekti onu. Sırf parlamıyor diye pişman oldu. <laughs> Geldi bana sonra.
doksan yedi M'den verdi. yüz M, yüz yedi M'e çekti. beş on dakika sonra doksan yediye verdi. Şey doksan sekize verdi. Yani <laughs> hayırlı uğurlu olsun yani, ne diyeyim. yüz yetmiş beş M'den bu şekilde R sekiz V B alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Pazarda yüz seksen beş M, yani dört beş M'lik bir kazancımız olacak. iki yüz elli M'den HEPA Exp Iron Bow alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun gelme arkadaşlar. Güle güle harcasın. Bu şekilde itemlarımız var. Şu an için e, sekiz tane item var. yüz yetmiş M para kaldı. Şimdi bu yüz yetmiş M'de çok fazla bir item alamam. O yüzden sel pazara geçmenin zamanı geldi. Parayı biraz arttırıp tekrar item toplamaya devam edeceğiz. yüz üç M'den tırna alıyorum. Normalde ben tırna hani almaz fakat battık, <laughs> biliyorsunuz, dolandırıldık. O yüzden dolayı tırnayı aldım. E, bu fiyatı yüz üç M'de, yüz üç M'den tırnayı aldım. Yani bu atacağını bana verdi arkadaş. O da zaten vergi vermedi. Yani direkt buradaki fiyatı aldı. Pazarda yüz on M atacağım. yüz altı yüz yedi M falan gelir. Yani çok bir kazancımız yok. Yani Tırna'da zaten bu işler arasında çok bir kazanç olmuyor genel olarak. Çok da bütçe olmadığı için bende sermaye çok yok. Bir de dolandırıldım. <laughs> Dolandırılmanın biraz da etkisi var. Çok da G B yok. O yüzden aldım yani. Yoksa normalde almazdım. İzleyenler biliyor zaten önceki videoları. Neyse, devam pazar. Arkadaşlar şu an Artı sekiz Linen ve artı sekiz Weapon Breaker alıyoruz. İkisini yüz seksen bir M'den alıyorum. yüz yetmiş iki M'i Weapon Breaker'dan saydık. dokuz M'i de Linen'den saydık. Weapon'dan bir on M'e yakın bir karımız olacak. Linen'den de iki üç M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. dokuz M'den aldığımız Mage Paper'ı satmış on iki nokta altıdan. üç buçuk M'lik bir kazancımız var. Çok bir kazanç değil ama V B'yle beraber almıştım. V B'de pazarda bekliyor şu an, yüz seksen yediye koydum. Bakalım yani neyi satarız neyi satamayız göreceğiz hep birlikte. Weapon Breaker artı sekizi satıyoruz. yüz yetmiş beş M'den almıştım bunu. yüz seksen ikiye veriyorum. yedi M'lik bir kazancımız var bu item'dan. Arkadaşlar artı yedi E E'yi satıyoruz. iki yüz iki M'den almıştım. iki yüz on M'e verdim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. yüz üç M'e aldığımız Trina'yı yüz yedi nokta dörde sattık. Yani bir dört buçuk M'lik aşağı yukarı kazancımız var. Bunu öğrendik bu arada, şunu da söyleyeyim. Trina alıp satan insanlar Trina başı şu anda dört buçuk M para kazanıyor. Haberiniz olsun. Bu işlem yapmak isteyenler tamamen gün içinde. Trina'nın boyunu yüz üçten kurup yüz yedi buçuğa satabilirsiniz. Tanesinden dört buçuk M bir karınız var ve de hızlı satılan itemlar yani bunlar. Haberiniz olsun. Eğer böyle A F K pazar yapmak isteyenler olursa aranızdan böyle bir bilgi paylaşmış olayım. İki tane Warrior göğüslük çitin almıştık. Birini on üç M'den, diğerini on M'den almıştık. Bir tanesinden iki buçuk M'lik kazancımız var. on beş nokta beş geldi. Diğerini de on beş nokta beşe sattık. Birinden iki buçuk M, diğerinden beş buçuk M kazancımız var. Artı altı E E'miz vardı. O da yüz beş buçuk M bir getirisi olmuş. Onu yanlış hatırlamıyorsam yüz sekize pazara koymuştum. doksan sekize almıştık. yedi buçuk M'lik de bir karımız var oradan. Şimdilik bu şekilde. Çok fazla bir itemımız da kalmadı. Bakalım bir item falan toplamaya çalışacağım. Bankadan parayı alıp O şekilde devam edeceğim. Güzel bir e, ufak karlar yapıyoruz ama hızlı satıyoruz yani. Hızlı satan itemları alıyoruz. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz. Ben yerine item koymaya çalışacağım şimdi. Pazar serisinin bölümünün sonuna geldik. Böyle farklı biraz video oldu. Alım satım çok bir bütçemiz yoktu. on iki G B'lik bir alım satım yapmaya çalıştık. Fakat ufak tefek karlar yaptık bu bölümde. Onu söyleyebilirim. Çok fazla bir büyük kazançlarımız olmadı. Yani diğer bölümlere göre çok fazla bir kazancımız olmadı. Böyle yavaş yavaş üstüne koya koya ne bileyim üç, beş, yedi, on artık neyse ufak kazançlar koya koya elbet bir yerlere geleceğiz. Battık ama battığımız gibi de çıkmasını bileceğiz. Yani şimdilik az kazanıyor olabiliriz ama ilerleyen bölümlerde daha çok kazanacağız. Yani buna eminim. Bir yerden başlamak gerekiyor. En azından bunu söyleyebilirim. Yani beyler sadece bu oyun için geçerli değil. Gerçek hayatta da geçerli. Eğer battıysanız, böyle bir iş yerinde batırdıysanız tekrardan başlamanız gerekiyor. Çünkü hani mecbursunuz yani, anladın mı? Bir şeyler hayatta bir yerlere gelmek istiyorsanız bir yerden tekrar başlamanız gerekiyor. Düştüyseniz kalkmasını bileceksiniz aga. Yani benim yaşım küçük, yirmi üç yaşındayım. Aranızda otuz yaş üstü çok fazla insan olabilir. Onlar da bu sözlerimi eminim yüzde yüz destekleyeceklerdir. Oyun içi de çok fazla kardeşim geçmiş olsun, düştüysen kalkmasını bileceğin gibisinden konuşanlar çok fazla bir e, destekleyen insan oldu. Yani demem o ki tekrardan pazara döndük. on iki G B ile başladık. İlk bölüm bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Ben kaçtım.